Felsefe ile dinlerin benzeştiği çok fazla nokta var. Bu noktaların hani ne kadar önemli olduğuna değinmiş ve demiş ki bu biraz garip değil mi ve acaba din insan icadı mı?
Şimdi felsefe ve dinlerin benzeştiği nokta derken ne kastedildiğini çok bilmiyorum ama aslında çok ayrı alanlardır. Mesela felsefenin doğrusu yanlışı diye bir şey olmaz. Felsefe dünyayı bir açıklama biçimidir. Fakat felsefe gözlemden ve kanıttan beslenir. Yani akılcı bir düşünme süreci sonucunda ortaya koyduğunuz resme felsefe diyoruz. Yani felsefe yönteminin içinde bir akılcı sorgulama vardır. Yani siz tutup da işte bana öyle geliyor ya da rüyamda öyle gördüm diyerek bir felsefe yapamazsınız. Ama böyle bir dine inanabilirsiniz. Şimdi dolayısıyla dinin açıklayıcılığıyla felsefenin açıklayıcılığı arasında çok ciddi bir fark var. Hiçbir felsefi ekol doğru akıl yürütmeye dayandığı sürece diğerinden üstün değildir. Ama bir dine inanan insan için o din diğer bütün dinlerden üstündür. Ve dolayısıyla onun başka bir dinden öğreneceği bir şey yoktur. Dolayısıyla yani aralarında pek de ortak bir yön yoktur. Belki arkadaşımız şunu demek istiyor. Hani metafizik aleme dair, bilinmeyene dair vesaire söz söylüyor ya felsefe. Belki onunla ilgili bir şey ama dikkat ederse oradaki bütün doneler de akıldan değil de daha ziyade inançlardan devşirilen şeylerdir ve genellikle felsefenin biraz belki de bağlamından çıktığı yerlerdir. Felsefe inanç hakkında da yapılabilir tabii ki ama inançlardan aldığın akli ya da gözlemsel veriler üzerine bir şey inşa ederek şunu söyleyebilirsin. Mesela şu inanç insanları şöyle bir şeye götürür, bu inanç ise insanları böyle bir yola götürür. O oradan beslenir, bu buradan beslenir gibi bir felsefi analiz yapabilirsin. Ya da o inancın arkasındaki olası felsefi çatıyı göstermek isteyebilirsin. Bu ayrı bir alandır. Felsefe bir araştırma halidir. Mesela bilim de felsefe de kesinsizlikten beslenir. Bilim de kesinsizdir, felsefe de kesinsizdir ama inanç insanın kesinlik ihtiyacını karşılar. Biz şimdi diyoruz bilim en güzel rehberimiz, en güzel şeyleri onunla buluyoruz falan filan ama Hababam da değişiyor bilim. Yani devamlı işte bir gün öyle diyor, bir gün böyle diyor. Bilimden hakikat bulmayı o yüzden beklemiyoruz. Fakat öte yandan da geldik gidiyoruz abi, öleceğiz, ne yapacağız bu dünyada? Bir kesinlik ihtiyacımız var. Yani bütün bunlara bir anlam verme ihtiyacımız var. Bu anlam verme ihtiyacını işte inançlar karşılıyor. Daha evvel anlatmıştım, çokça anlattım. Burada tekrar hatırlatayım. Homo sapiens inanmak zorunda olan bir canlıdır. Şimdi böyle deyince bir kısım tribünler ayağa kalktı. Oo falan. Müslüman ya da Hristiyan olmak zorunda olan bir canlı demedim arkadaşlar. İnanmak zorunda olan bir canlıdır. Sebebi de basitçe şudur. Aşırı gelişmiş beyni nedeniyle neden sonuç ilişkilerini bilen neredeyse tek canlıdır. Uzun neden sonuç zincirleri kurabilen tek varlıktır. Neredeyse değil, artık bunu biliyoruz. Uzun neden sonuç zincirleri kurar. Ve bu neden sonuç zincirlerinde hep şunu görür. Kendisi bir fail olarak insan yapımı bir şeyle doğal bir şeyi ayırt edebilmeyi çok erken zamanda öğrenmiştir. Mesela mesela yerde bir kol saati bulursa ya da bir çivi bulursa ya da bir balta bulursa bunu bir insan yaptı der ve hemen faile gider zihni. Ve dolayısıyla dış dünyada da bir düzen görüyorsa, burada bir sistem varsa, sürekli olarak bir şey yaptığında sistem ona benzer reaksiyonlar veriyorsa, yani kafayı her duvara vurduğunda kafası kanıyorsa der ki burada bir sistem var, bu sistemi bir yapan var, bu sistemi yapan da bir tanrı olmalı diye Zihninde hemen sebeplerin sebebini oluşturmaya meyyaldir. Yani insan bir din olmasa da, yani yapılandırılmış kurumsal bir din olmasa da bir inanç yaratmak zorundadır. Şimdi hemen diyeceksiniz ki ateistler ne yapıyor? Aynı şeyi yapıyorlar. Evrendeki oluşların rastlantısal olduğunu söylüyor. Oradaki Tanrı'nın adı da rastlantısallık zaten. Yani bir nedene bağlaman lazım. Bunun bilimsel ya da daha seküler adı rastlantısallık. Daha efendim işte dini adı da tanrısallık diyebiliriz buna ya da ilahi bir kaynaktan gelme. Şimdi insanoğlu bir kere böyle bir, gene sopa yiyeceğim, seksist oldu. İnsan, insanoğlu demeyecekmişim az. Hiç uyarmıyorsun beni. Feministlerin hışmına uğrayacağız. Ben de sevmiyorum bu arada insanoğlu lafını ama bu zihinsel donanımı nedeniyle bir inanç yaratmak zorunda olduğu için, bir açıklama aradığı için otomatikman dinleri de ortaya çıkarmaya başlıyor. Hiç böyle bir peygamber bir şey falan görmesin. Kendi dini ve kural sistemini oluşturur, ahlak sistemini oluşturur. Öte yandan insan toplumları, bu ilkel insan için rahatlıkla konuşabileceğimiz bir şey ama İnsanlar tarım yapıp şehirlere oturmaya başladıklarında başka bir sorun çıktı. Dip dibe yaşıyorlar. Kurala kanuna ihtiyaçları var. Ben çizgi çizdim geçme. Niye? Geçme, öyle istiyorum. Geçerim lan. Ben çizgi çizdim çünkü Allah böyle emrediyor diyor. Adam o zaman çizgiyi geçmeyeyim yapıyor. Anlatabildim mi? Yani bir yüksek otoriteyle arayı kestiğinizde ya da bir hükümdarınıza mesela daha yüksek, nasıl diyelim, sebepler izniyle yetki verdiğinizde ona uyum daha fazla artıyor. Harari'nin bolca bahsettiği gibi. Fakat burada özellikle semavi dinlere inanan ve bu konuya kafadan itiraz etmeye kalkan arkadaşları bir konuda uyarmam lazım. Bakın, ben de bir dini en azından sempatiyle mensubuyum o dinin. Yani o din hakkında böyle iyi şeyler hissediyorum. Öyle düşünün. Çok mümin bir insan olarak görmeseniz bile bir dini inancım var benim de. Ama şunu düşünün. Tanrı yarattığı varlıklara inanç yaratma kapasitesi verse, onlara taşa toprağa bilmem neye tapmaya başladıklarında bir kıyak yapmayı da düşünmez mi sizce? Yani lan oğlum taşa kuşa falan tapıyorsun da o değil bak. Yani biraz daha büyük bir şey. Dur gel şu konsepti bir genişletelim. Bütün peygamberlere bakın zaten hepsi daha önce de söyledim anarşisttir ve geldikleri toplumun inandığı dinin kafiridir. Dolayısıyla onlar dinleri ortadan kaldırmaya ve insanları gerçek inanca davet etmeye gelmişlerdir. Biz de bugün aslında Hazal'la soruyorum da çoğu kez aynı şeyi yapıyoruz. Yanlış bilinenleri ortadan kaldırıp daha büyük bir inanca davet etmeye çalışıyoruz. Bizimki dini değil ama dini inançlarda da çok benzer bir şey görebilirsiniz. İnandığınız din muhtemelen doğrudur, muhtemelen iyidir. Sizin kesinlikle ihtiyacınızı karşılıyorsa süperdir. Ama sizin gibi inanmayan insanlar hakkında bir şey düşüneceğiniz zaman muhakkak muhakkak tedbiri elden bırakmamanız lazım. Çünkü bir dinin saçmalığına dair ağzınızı açtığınız anda sizin dininizin on bin tane saçmalığını ortaya dökerler. Böyle hook diye kalırsınız. O yüzden saygılı olmakta fayda var. İnanç hepimizin ihtiyacı, din ise tercihan içinde bulunduğumuz bir yapıdır. Rahatınıza bakın. Yani çok da şey yapmaya gerek yok diye biter bu bölüm bence.